Hatay'ın İskenderun ilçesine bağlı Düğün Yurdu bölgesinde bulunan TOKİ'de oturan vatandaşlar gece yarısı su için tencere tava çaldı. Yapıldığı günden bu yana en büyük sorun haline gelen su kesintileri binlerce vatandaşı perişan etti.
İskenderun'un en büyük TOKİ'lerinden birisi bin elli üç daireye sahip düğün yurdu TOKİ'lerde iki buçuk yıldır bu insanlar susuz, artık e, insanların eylem yapmasına kadar geldiyse durum sıkıntı bayağı bir büyük.
İskenderun TOKİ'de yaşanan su sıkıntısının giderilmemesi üzerine TOKİ'de oturan tüm vatandaşlar aynı anda balkonlara ve pencerelere çıkarak tencere tava çalarak yaşadıkları durumu yetkililere duyurmaya çalıştılar.
Büyükşehir Belediyesi bölgeye tankerlerle günlük su ihtiyacı geliyor.
A M K'da çıktı.
Fakat e, iki tanker, üç tanker bin elli üç daireye ne kadar yeterli olabilir? O aşikar. Hat su suyu vermemekte direniyor. E, fakat hat suyun burada bin elli üç daireyi ne kadar mağdur ettiğini Türkiye'de kimse sesini çıkartıp da kardeşim sen nereye evi koydun, nereye susuz bırakıyorsun, senin böyle bir hakkın var mı diyemiyor.
Binlerce vatandaş aynı anda kesik olan sularının verilmesi için yetkililerden yardım istiyor. Çaresizce ve sahipsizce bekleyen halk suya hasret kaldı. Site sakinleri ise tepkilerini giderek arttırmaya devam edeceklerini belirttiler.
Şu an bizim görebildiğimiz sadece bu kadar. Fakat ileriki e, bloklar tamamen ayağa kalkmış durumda, sokağa dökülmüş durumda. Araçlarına binmiş eylem yapıyorlar. Bu ne kadar daha sürer bilmiyorum ama bu susuzluğun bir an önce çözüm bulması gerekiyor. İki buçuk yıl çok uzun bir süre.